Leydim, bakmadığımız bir yer kalmadı. Ama majestelerini bulamadık.
Nereye gitmiş olabilir? Bütün gün bir şey yemedi. Yanında koruma da yok. Nerede olabilir?
Leydim, Handan şehrinde bakmadığımız bir tek güney tarafı kaldı. Güvenli olmadığı için oraya girmedik. Ayrıca orası harap bir bölge. Evlerin çoğu kullanılmaz halde.
Şehrin güneyi mi?
Evet.
Majestelerinin söylediğini hatırlıyorum. Handan'ın güneyinde büyümüş. Orada olabilir. Hemen bakalım oraya.
Tamam. İlerleyin. Bakmadığımız bir yer kalmadı. Leydim, sanırım majesteleri burada da yok.
Sonuna kadar vazgeçmeyeceğiz. Adamlarına söyle, oradaki evlere baksınlar. Ben bu tarafa bakacağım.
Baş üstüne.
Hı hı.
Benimle gelin.
Diğerleri benimle gelsin. Majesteleri, majesteleri. Bütün gün neredeydiniz? Legion'la her yerde sizi aradık. Ne oldu böyle size? Yaralandığının farkında mısın? Görmüyor musun? Her yerin kan içinde.
Ben birçok insanı öldürdüm. Belki de sen haklısın Lee. Kendini kontrol etmekten acizim. Ben masumları katleden bir iblisim. Yıllar önce Cao'da. Beni niye kurtardın ki?
Ne dedin? Ne dedin sen? Cao'da mı?
O gece orada, cinle beraber kurtardığın kişi bendim.
夜微凉，月苍茫，举杯弄离殇。
Aa, aa, dayanmaya çalış.
风吹花落，眉眼间了霜。
Aa, hayır. Aa, aa, aa,
梦太长，意 难忘，辗转 总思量。
O sen miydin? Nasıl olur bu?
雨打窗
Handan'da herkes beni itip kakıyor, zorbalık ediyordu. Babam yanımda olmadığı için alay ediyorlardı. Annem alt tabakadan biri olduğu için de.
空荡荡
Annem birileri seni öldürmek istiyor demişti.
几分荒
Beni öldürmeyin. Aa! Benden ne istediklerini bilmiyorum. Sadece kaçmayı düşünebilmiştim. Tüm gücümle koştum, durmadan koştum. Arkama bakmadan sadece koştum. Durmadan koştum.
谁盼望谁归谁身旁？千也剪不断，月里月慌乱，回不去的总是离愁绕指尖，爱恨轮转心
Sürekli koştum.
前尘间的缘，化作今生的陪伴。
Bayan Sun, neyin var? İyi misin?
悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Sana bir şey soracağım. Sun senin gerçek soyadın mı?
Hayır. Benim adım Gongsun Li. Beni o zamandan beri tanıyormuş.
Ben masumları katleden bir iblisim. Öz babamı bile acımadan öldürdüm.
忆过往，
Yapmadığım bir kötülük kaldı mı?
空荡荡一场，几番荒凉，绕 几幅惆怅。
Ben bir günahkarım. Git buradan Lee. Beni bırak ve git.
风秋黄，缘断情太长。是谁盼望谁归谁身旁？千也剪不断，
Buradayım.
回不去的总是离愁绕指尖，爱恨轮转不安。
Buradayım. Seni ben korurum.
前尘间的缘，化作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。千也剪不断，月里月慌乱，回不去的总是离愁绕指尖，爱恨轮转心不安。前尘间的缘，化作今生的陪伴。
Gitmem. Bir yere gitmiyorum.
悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未
Senin yanındayım.
千也剪不断，月里月慌乱，回不去的总是离愁绕指尖，爱恨轮转心不安，前尘结的缘，化作今生的陪伴。
Suikastı planlamaya nereden başlamalıyız peki?
Bu işi doğru yapabilmek için önce doğru aletler gerekiyor. Savaşçı Cin, savaş sanatların kusursuz, Yuan Hançer'in son derece keskin ve heybetli. Sanırım Hulo kılıç tekniği böyle bir silah gerektiriyor, değil mi?
Usta Tian, bundan kimseye bahsetmemiştim. Siz nasıl tahmin ettiniz?
Hayatımın önemli bir kısmı Qianhu bölgesinde geçti. Ben savaş sanatlarında uzman olmayabilirim ama orada farklı boyların geliştirdiği birçok teknik gördüm. Ufak bir müdahaleyle Hulo kılıç tekniğinin gücünü en az yüzde yetmiş arttırabileceğimi düşünüyorum. Bunu başarabilirim. Haksız mıyım?
Gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Etkilendim. Düşünceniz yerinde.
Hulo kılıç tekniğinde kusursuz olman büyük avantaj. Bunu Yuçan hançeriyle pekiştirecek bir yol bulabilirsek eğer, başarma şansımız çok fazla olur.
Her şeyden önce çok dikkatli olmak zorundayız. Hulo kılıç tekniğin mükemmel olsa da Çin sarayında sayısız usta savaşçı var. Belki yüzlercesi. Bu yüzden her adımını planlamalısın.
Usta Tian haklı.
Amca. Hayır. Hatalıyım. Hatalı olduğumu biliyorum.
Lady Li, kraliyet hekimi elinden geleni yapıyor. Bazı şifalı otları aramaları için yardımcılarını şehir dışına gönderdi ama şehirde durum perişan. İşe yarar az şeyin kalmış olmasından korkuyorum. Ayrıca erzak azalıyor. En kötüsü de bu. Majestelerinin durumu ortada. O iyileşene kadar Cao'dan ayrılamayız.
Saygılarımla Lady Li.
General Meng, Cao kralından haber var mı?
Görünüşe göre Kral Xian kaçmış. Hizmetkarlar da sarayda ne var ne yok yağmalamış. Herkes sadece kendini düşünüyor. Hiçbir şey umurlarında değil. Kral Xian gibi Prens Xia da hala kayıp.
Ah!
Prens Xia ve Lü Buvi yıllardır müttefikti. Majestelerine karşı her zaman güç birliği yapmışlardı.
Majestelerine hep nefretle baktı. Prens Xia muhtemelen intikam almayı planlıyordur. Handan'da ne kadar uzun kalırsak majesteleri için o kadar tehlikeli olur.
Katılıyorum.
Ama majesteleri Yan'ın kuzeyine doğru ilerlemeye devam etmek istiyordu. General Li Mu yok artık. Bu Çin için büyük bir fırsat. Bu şansı kullanırsak, kuzeye doğru ilerlersek, biliyorum ki majesteleri buna olumlu bakacaktır. Li Jun, ben majestelerinin planını uygulayacağım. Kuzeye gidip General Wang'la buluşacağım. Li Jun, sen Lady Li ve majestelerini saraya götürür müsün?
General Meng, bunu Lady Li ile özel konuşacağım.
Tamam. Bana bilgi verirsin.
Lady Li, bugün şehirde yapılan katliam sizi korkuttu mu?
Dürüst olacağım. Çocukluğumdan beri hep Puyang'ı ve komşu devletleri korudum. Ama hiç bu kadar kanlı bir sahne görmedim. Çocukluğunda yaşadıkları onu bu kadar acımasız biri yaptı. Maruz kaldığı zulmün gölgesi terk etmedi onu. Aslında ne düşünmem gerektiğini bilmiyorum.
Sizi anlıyorum. Lady Li her zaman yurttaşlarını savundu. Kalbiniz iyilik dolu. Ama majestelerinin bugün başka seçeneği yoktu. Ayrıca o da kötü hissediyor. Sadece kendini suçluyor. Zhou devleti yok olmanın eşiğinde. Wei destekçilerini kaybetti. Şimdi sıra Han devletinde. Orası da fethedildikten sonra yakında bütün topraklar Çin'in olacak. Bir düşünün Lady Li. Bu defa Büyük Çin tek egemen güç olacak. Aksi halde her şey daha da kötüye gidecek. Bu tür kanlı savaşlar sadece iki devlet arasında olmaktan çıkar. Bütün devletler karışır. İnsanlar acı çeker. Biliyorum ki böyle bir şeyi asla istemezsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.